Herkese tekrardan <laughs> selam arkadaşlar. Bugün Pumpkin Carve etkinliğindeyiz. Geçen size demiştim ya Pumpkin Carve etmemiz e, ertelendi diye. İşte bugün ertelenmişti. O yüzden artık bugün yapıyoruz. Şu anda herkesi bekliyoruz çünkü çok fazla kişi aslında gelecekti ama bilmiyorum. Belki daha asansördeki yazıyı okumamış bile olabilirler. Öyle bekliyoruz. Bakalım bugün vlog çekeyim dedim. Güzel olur belki pumpkin carve ederken. Ondan sonra da akşam böyle planlarımız falan var. O yüzden ben eldiven taktım. Çünkü tırnaklarımı daha yeni yaptım ve onların bozulmasını istemiyorum açıkçası. Hayatımda ilk defa pumpkin carve edeceğim bu arada. <laughs> Çok komik duruyorlar. Bugün Halloween partisine gidiyoruz. Evet.
Evet.
Halloween partisine gidiyoruz ve hazırız. Şu anda tahminlerinizi yoruma yazmanızı istiyorum. Ne olduk biz? Biz neyiz?
Hemen bakın şöyle.
Ee, sadece hani biz neyiz?
Gülümü almadım.
Neyse. Zaten önceden e, pumpkin carving yaparken biraz başlamıştım ama şu anda gerçekten tam olarak başlıyorum vloguma ve e, tahminlerinizi yazmanızı istiyoruz, istiyorum.
Biz bilet aldık. Ece'nin bileti yok. Kapıda da e, hikaye atmışlar şey diye.
Evet. Şu anda benim biletim yok.
Bilet sokulmayacak diye. Sokacağız ama bir şekilde.
Ee, İnşallah halledeceğiz bu durumu.
Halledeceğiz. İnşallah, inşallah, inşallah.
Çünkü ben gerçekten boşuna hazırlanmış olmak istemiyorum.
İnşallah.
Ee, göreceğiz bakalım ama e, çok güzel.
Sana al dediğimde alsaydın canım.
Evet biliyorum, biliyorum. Ama ben arkadaşlar e, yarım saat öncesine kadar hastaydım ama şu an hasta değilim.
Sen arkadaşlar. Yes be.
<laughs> Şu an hasta değilim. Hasta hissetmiyorum. O yüzden e, bakalım İnşallah ticket olursa
Halledeceğiz bir şekilde. Gerekirse başka WhatsApp gruplarından bulacağız. Ama Ece'ye bilet bulacağız.
bir tane bilete ihtiyacımız var. Sadece bir tane bilete ihtiyacımız var. İnşallah bunu buluruz. O şekilde yani e, sizi haberdar edeceğim ama şimdilik bu kadar. Uber'imizi bekliyoruz ve görüşürüz.
Gelmek üzere o da. Bye bye.
Bay bay. Şimdilik.
Uber gelmiş gibi. Ya ben gülümü unuttum senin evin önünde.
Babayla zor görüşüyorlar.
Odanda.
Nerede unuttun?
Odanda.
Uber'imiz, Uber'imiz burada. Neredeyiz?
Haberimize bindik.
Ya lütfen lütfen bana ticket bulalım ne olur.
Vardır.
Ne olur. Cheer grubundan bir şey yazdılar mı?
Ee, yazdım da yazan olmadı.
İnşallah buluruz. Lütfen. Şu an beş dakikamız falan var. Lütfen onların yazması gerekiyor.
Ama sadece bir kişi görmüş daha.
Okey süper.
Buluruz.
Bulacağız. Bulacağız. Evet arkadaşlar geldik.
Çok az kaldı. Sıraya girmek üzereyiz.
Sıraya girmek üzereyiz. Ve hala bilet bulamadık.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Ne olur bulalım çünkü gerçekten çok istiyoruz.
Bakacağız. Şuradan direkt koşarak girsem bir anda.
Şu an mesela şu an şuradan girsem. Mesela şu, şu kapıdan direkt girsem.
Girsem mesela.
Bence bunu yap yapalım. <laughs> Bence plan bu olmalı.
Neyse. Em, bekliyoruz. Yani gireceğiz birazdan sıraya. Peki bir şey diyeceğim. Reklamlarını yapıyorum desem.
Ünlüyüm desen evet.
Ünlüyüm desem. <laughs> Arkadaşlar ben şu anda e, sıra için bekliyorum. Bayağı sıra var. Aşırı sıra var. Ama e, hiç üşümüyorum. O yüzden gayet okey. Demirler geliyor birazdan. Onları e, burada bekliyorum. Açıkçası yani o kadar. Şimdilik bu kadar. İçeri girdiğimde görüşürüz zaten. Bayağı hızlı ilerliyor. O yüzden gayet okey. E, demirler geldiğinden çekeceğim. Aşırı yakışıklı bir çocuk geliyor şu an bir saniye.
Selam canlar. Arkada biz, arkamızdaki adam kim söyleyeyim mi?
Evet. Ee, sırada bekliyoruz. Hala sırada bekliyoruz bu arada. Değil mi Amaç'cığım?
Bu video çıkacak mı?
Evet. Çıkacak. Ama konuş. Konuş.
Galiba o galiba. Bugün Çünkü forma da giyiyor, jersey de giyiyor, bir de gay.
Herkes için umarım e, çok güzel bir gün olur.
Oğlum erkekler için kostüm sadece yüz boyamak mı ne yani? Herkes
E, umarım gerçekten güzel bir gün olacak.
İha.
Ve e, sizi bilgilendiriyor olacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Çekmeyin.
Hala sıradayız bu arada.
İha yani.
Bayağı sıra böyle şu anda ama biz sırada bekliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar biz Londra'ya gidiyoruz. Şu anda trendeyiz. Hatta on dakika falan kaldı. Hatta ne on dakikası, iki dakika falan kaldı. Airbnb tuttuk ve Londra'ya gidiyoruz. Bayağı e, kocaman bir bavulumuz var. Çünkü olmak zorundaydı. Kostümlerimiz var içerisinde. Neyse. Bugün birlikte hazırlayacaktık.
Olmak zorunda falan değildi.
Zorundaydı Demir.
Değildi ya.
Demir zorundaydı. Neyse. Em, şöyle hazırlanacağız. Hazırlanırken muhtemelen çekerim ama bu kombinim aşırı güzel olacak. Biraz üşüyeceğim ama yapacak bir şey yok. Güzellik acıdır. <laughs> Ee, katlanmak gerekiyor bazen. Şimdi tren çok az kaldı. Leylüş'le Nil'le buluşacağız. Çok heyecanlıyım. Böyle. Gece de bir ayrı güzel oluyor da. Ben vlog çekemeyeceğim galiba Londra'da arkadaşlar. Biraz korkuyorum. Neyse kusura bakmayın. Şimdi biz e, Airbnb'ye varalım. Evet.
Çünkü bana mesaj geldi.
Metrodayız şu anda. Değil mi? Ee, bir, iki tane falan bekleyeceğiz. Biz geldik ama Airbnb'mizde kapıda kaldık yani ilk günden. Neyse. Bekliyoruz. Adamı bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Benim de şarjım ee, kısıtlı, o yüzden öptüm.
Videoyu çekmeyi bırak Ece.
Bir şey söyleyeceğim. Bütün her şey kamerada. Bittim.
Bu arada ağır.
Bittim. Hello. Demir bir sus.
Demir, iğrenç misin ya?
Bir sus ama. Evet. Halloween.
Merhaba arkadaşlar. Halloween kostümlerimiz. Ee, biz Leylüş... Çok özür dilerim. Yüzüm gözüm görünmeden.
Devam et.
altmışlar kızıyız.
altmışlar kızıyız. Ee,
<laughs> Nereye? Tamam. Evet.
başlayayım mı?
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Halloween bölümüyle karşınızdayız.
Aynen öyle. Yo hayır, bu arada gerçekten öyle.
Ben daha önce hiç YouTube videosu çekmedim, bilmiyorum.
Yok, çok iyi söyledi bu arada.
Bu gerçekten çıkacak mı?
Hazırlanıyoruz.
Ben utandım.
Çıkacak.
Tamam, devam edelim.
Tamam hayır keserim.
Affedersiniz.
Dur. Şu an hani emin olduğun sürece.
Tamam, hadi üç, iki, bir başlayalım.
Aynen tamam. Hı.
Tamam.
Selam arkadaşlar.
Hello.
Biz e, ya son, ben bu arada sonunda Leylüşler'deyim. Arkadaşlar sonunda. Biliyorsunuz biliyorsunuz neler yaşadığımı.
Ben de sonunda Leylüşler'deyim, çok mutluyum.
E, Airbnb'imizde biraz sıkıntılar çıktı. Ama neyse. Şimdilik, e, şimdilik gayet güzel gidiyor.
Ben yine e,
Leylüş'üm.
Tamam.
Leylüş'üm.
şeyi, dümeni alıyorum elime.
Al al al. Al lütfen al.
Eceler çok zor geldi <laughs> gerçekten. Ben on dakikada bir Ecelere neredesiniz neredesiniz
Evet.
Aynen.
yazdım.
Çok özledik Ecoşları.
Kıyamam, neler neler yaşamışlar. Ece anlatacak zaten muhtemelen, anlattı veya.
Aynen. Aynen öyle.
Ee, geldiler. Bizim mutfakta o da arkadaşlarım yine çok güzel vakit geçirdik.
Evet.
Şimdi benim yurdumda yaşayan Türk bir arkadaşımızın ikizinin performansını izlemeye Gideceğiz.
Performansını.
Grupçak kostümler yaptık.
Kostümlerimizi ilk evet.
Nil'le biz altmışlar kızıyız.
Evet.
Ve
Biz
Ben
Ecoş.
ben botlarımı gösterebilir miyim? Benim böyle botlarım var.
tabii ki
<laughs> Teşekkürler.
Ama ben de makyajımı göstermek istiyorum.
Tam bir Sharon Tate makyajı. Ben ona yakın olmaya çalıştım ama onun kadar güzel olamadım.
var ya,
Nil çok güzelsin.
o kadar güzel makyajlar yapmışlar ki.
Senin güzel yüzün yeter.
Arkadaşlar benim
Bakın Tinkerbell'imize bakın. Şu eteğin güzelliğine bakın. Demircim, Demircim.
Demir lavaboya gireceğim ben.
ya benim Tinkerbell'im biliyorsunuz dövmem yüzünden mutlaka fotoğraf çekmek istiyorum.
Çok affedersiniz. Ay gel Elvis'cim.
İnşallah çekebilirim. Ee, Elvis'imiz de burada.
Biz ee, e, asla bir Elvis Presley şarkısından yakınımız. E, Demir Elvis Presley.
Ben Elvis.
Biz Leylüş'ler altmışlar e, rockstar kızlarız.
Ben bambaşka bir şey.
Rockstar hayranları, groupileriz. E, Demir'in konserlerini takip ediyoruz.
Evet, tabii ki de.
Yani Elvis'in konserlerini takip ediyoruz. Böyle bir grup kostümü içerisindeyiz. Böyle. Benim de <laughs> kırmızı şeyimi göstermek istedim. Bu kadar.
Ben e, Tinkerbell e,
Seni daha detaylı çekebiliyor muyum? Çünkü arkadaşlar Ece'nin eteğini görmenizi istiyorum. Çok güzel.
çeksene.
Çektim. Arkadaşlar şu korsenin güzelliği, etek.
Şimdi böyle e, eteğimizde e, yapraklardan oluşuyor. Aynı zamanda şöyle bir kanadımız var.
Kanadını taksan kanadını da görünsün.
Kanadıma alışmam gerekiyor tabii ki ama.
Evet biraz club'da daha şey kanat.
<laughs> Bir saniye. Neden bu demiyorum? Evet. Şimdi bakın. Şöyle. Aslında şu.
Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok güzel.
Aslında böyle. Ama e, bu kanadı ne kadar takabileceğim onu bilmiyorum ama e, sırf
Olsun. Burada çıkması bile.
Nil atkılı fırça nerede?
sırf dövmem yüzünden e, bir tane fotoğraf mutlaka çekeceğiz.
Şurada benim şey. Hı hı.
Neyse. Şimdi böyle.
Çünkü böyle kostümü. Makyajım bu şekilde. Bu makyajı o kadar uğraştım ki anlatamam.
Evet. Evet.
Bütün ömrümü verdim.
Bayağı güzel. Aşırı.
Ee, botlarım bu şekilde altmışlardan çıkma.
Evet.
Kırmızı kilot çoraplarım ve bunu bütün gerçekten thrift store'larda, thrift shop'ların hepsinde aradım ve sonunda bunu buldum.
Bence aşırı iyi. Bir şey diyeceğim, bu, bu yani
O kadar rastgele buldum ki bu arada. Yani gerçekten Amsterdam'daki, ben Amsterdam'da yaşıyorum. Amsterdam'daki tüm thrift store'ları gezdim ve bunu buldum. Ve çok mutluyum sonunda. Saçımı krepe falan yaptım.
yani bu kadar mükemmel olamazdı.
Saçımı böyle kabartmaya çalıştım. Ee, uğraşlar gerçekleşti. Halloween.
Uğraşacağız.
Halloween en sevdiğim bayram.
Ben de ben de ben de.
Evet Delişim.
Benim ilk Halloween'im. <laughs> Çok heyecanlıyım. Ben de Nil'le aynı konseptteyim tabii ki de. Makyajım şöyle. Ben saçımı köpek yapamadım. Asla beceremedim. Çünkü saçlarıma glikolik asit kullandım salak gibi. Duş alırken. O yüzden inanılmaz dümdüz oldular. Neyse bu da elbisem.
Leyluş var ya. Var ya. Böyle bir şey yok yani. Mükemmel. Bu arada saçın da gayet inanılmaz.
Çok güzel. Gel grup şey alalım. Groupie, groupie rockstarlar alalım. Ben şeyi çok seviyorum. Her yıl
Benim çok kısa saçımı yapmam lazım.
ben her yıl e, altmışlar yetmişler rock dünyasıyla alakalı bir kostüm yapmayı çok seviyorum. Geçen sene David Bowie'ydim. Bu sene groupie'yim.
Böyle.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok çok iyi.
Hoş yani. Acaba seneye ne olacağım?
Allah Allah.
Meraklar içerisindeyiz.
Bakalım bu vloga, bu vloga e, şey yaparız. Eklenti. <laughs>
Teşekkür ederim. Rockstar benim. Ben grup değilim. Ben rockstar'ın kendisiyim.
Video muydu? Salak gibi üç dakikadır yapıyorum.
Aa, Demir oha.
Ah. Demircim, e, rockstar
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Çok heyecanlı.
E, metro kapanacak birazdan ama gidiyoruz.
Evet.
Metro yetişeceğiz.
on saattir çıkmaya çalışıyoruz ve çıkamıyoruz.
Benim montum kostümüme uyuyor.
Ay bayağı iyi bu arada.
Ay.
Aa, basmamışız bile.
Hayır, altıncı kata bastım.
Ya hayır ya.
Arkadaşlar tilki vardı. Arkadaşlar tilki. Arkadaşlar tilki.
Gibi oldu.
Tilki vardı. Ama gitti.
Biliyorsun işte.
Ee, metrodayız.
Nil şeyi hatırlıyor musun?
Partiye doğru ilerliyoruz. Tube'dayız.
Tube.
Wimbledon'dayı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Çok iyi bir şeydi o.
Bu e, şeyim, ceketim. Gidiyoruz böyle.
Aynen öyle.
<laughs>
Bu ceketim.
Çok çok tatlı.
Ben Rena'yı çok seviyorum ya.
<laughs> Of. Tamam, tamam. Metroyu bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hayranlarımla birlikte.
Demir bak.
Oo, bayağı eski şu an.
Metro geliyor demek bu.
Evet.
E, biz hayranları değiliz Demir'in.
Neyse.
Biz e, kostümümü açıklamak istiyorum.
Evet.
Biz Neyliş'le altmışlar kızıyız.
Biz altmışlar kızıyız.
E ben de altmışlar pop...
altmışlar rockstar müziğini e, takdir eden, seven insanlarız.
Ben de altmışlar...
İngiliz altmışlar alternatif sahnesinden çıkan iki tane hanımefendiyiz biz.
Peki peki ama o zaman ben de altmışlar...
Aynen. Demir de Elvis Presley. Olur.
Ben de altmışlar rockstar'ıyım o zaman. Allah Allah.
E, Burning Love çalsana. Bir ver bir. Metro geliyor.
Geldi.
E, metroya biniyoruz şimdi. E, siz sonraki durakta görmek üzere.
Gördüm. Gördüm.
on, on bir dakika falan sürüyor.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Halloween kutlamasına doğru yol almaktayız metroda.
Şimdi ee, ama bir aktarma yapmamız lazım. Sıkıntı.
Efendim? Şu anda Halloween e, etkinliğine doğru yol almaktayız.
Evet. Dediğim gibi bunu on defa falan söyledim muhtemelen. Unutmadım söylemem ama yurttaki arkadaşımın kardeşinin D J'nin setine gidiyoruz. Evet.
Aynen öyle.
Söylemen iyi oldu. Ee, çünkü
Metro birazcık sesli, pardon.
Evet arkadaşlar şimdi ne?
Hayır be.
Belli olmuyor bu arada.
O hiç çaktırma onu.
Aa, Evet, evet arkadaşlar.
Sıkıntı olmaz. Halloween'de bazen böyle küçük şeyler olur. Elbiselerimiz aynen.
Aksaklıklar olur.
Kostümleri çaktırmıyoruz.
Zaten bu elbiseyi de çok giyecektim başka yerlerde.
Aynen zaten.
Yani, yani o favori elbisesi.
Bu arada ben de elbisemi bir tek Halloween için çiftledim. O kadar.
Ben e, biliyorsunuz Tinkerbell olmayı bayağı planlıyordum. O yüzden bugün dedim ki Tinkerbell olmam gerekiyor.
Dövmesine ithafen.
Evet.
Tabii canım, anlamlı.
Harika bir seçim.
Sarışın. Sarışınlık, dövmem falan. O yüzden dedim ki Tinkerbell olmam gerekiyor. Kanatlarımı <laughs>
Kanadı çok güzel Ece.
Metroda kanadını taşıyoruz.
kanatlarımı kanatlarımı yanıma taşımak zorundayım ama. Alışmam gerekiyor. Biraz hani zorlanıyorum kanatlarımı taşımakta. Evet ama bayağı büyükler.
Olsun.
Bakın.
Kocamanlar.
Bu arada kanatlarıyla birlikte çok güzel görünüyor.
Aa.
Okey, Londra metrosundan bu kadar vardığımızda çekeceğiz efendim.
Seviyorum.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Nil sen bu iş için doğmuşsun ya.
Evet.
Çok iyisin ya. Ben çok uykusuzum. Hepimiz gerçi.
Evet arkadaşlar.
Gel gel gel. Westminster istasyonundayız.
Westminster.
Ee, Circle Line'a geç geçeceğiz şimdi. Jubilee Line'daydık.
Ha bir daha bir tane daha mı bineceğiz?
Ee, bir tane daha bineceğiz.
Aa, bir tane daha biliyorum.
Herhalde değiştirme yapacağız. Ee, değiştirme yapacağız çünkü
Demir abi hepimiz domino taşı gibi geberelim gideceğim ben.
<laughs>
evet <laughs> L üç demek üzere sıkıntı değil. Değiştirme yapacağız çünkü uzak, yani nasıl açıklayabilirim size başka bilmiyorum.
Çok uzak. Bayağı kırk dakika falan gidiyoruz bu arada. Öyle bir şey.
Sıkıntı değil. İstanbullular olarak alışığız.
Ben alışık değilim. Bulalım bakalım.
Ee,
Levruş'u, Levruş'u izliyoruz, dinliyoruz.
Westminster bak buradayız biz. Biz buradayız.
Biz neredeyiz?
Şuradayız.
Evet.
Westminster.
Hangisine gideceğiz Eluş?
bakıyorum.
Fuck my fucking chungus life.
Gel gel dans edelim.
Um,
Eller dansını yap şu.
tamam arkadaşlar. Ee, buradan geçeceğiz.
Fuck my fucking chungus life.
Niye böyle diyorsun?
Mesela.
Dur seni ben çekeyim. Hazır. Halloween'e hazır bir insan görüyorum burada. Work it.
Arkadaşlar çok uzak. Hala gidiyoruz. Hala gidiyoruz. O yüzden haydi gelin.
Aynen. Aynen. Ne güzel.
Bu arada sıkıntı değil çünkü ben zaten hepsini gitarımla döverdim.
Ben çok mutluyum. Londra'da bir arabaya binmiş olmamızdan da mutluyum. Çünkü sağda araba kullanılmasını da deneyimlemişim.
Çok acayip.
Evet ben de. Ben adamın adamın tarafından bilmeye çalıştım bir saat.
Deneyimlemiş oluyorum. Deneyimlemişim ne demek?
Ee,
Ben şu an
Salak seni.
Demir şoför koltuğuna bindi
Aynen
evet.
Evet,
yanlışlıkla
anlamadım yani.
Demir zorba, zorladı birazcık şoför
neredeyse.
Aynen ben adamı
koltuğunu.
Çok
ver bana
Sağa.
komikti. Bir de kıyamam açıklıyor şey, ben Amerika'dan geliyorum da.
diyecektim yani.
<laughs>
Ben yani şu an hani evet yani alıştım ama hani alışmış gibi de
Utandım oğlum.
Ee, ben de bir alıştım ama yine de bir
değilim bu arada.
Ben hiçbir şeye alışmadım.
saçma geliyor, komik geliyor yani.
Ben burada yaşamıyorum.
Evet.
E, Nil'in buradaki on ikinci saati falan.
Nil burada yaşamıyor. Aynen öyle.
Evet.
<laughs>
Ben İngiltere'de yaşamıyorum arkadaşlar. Ben Amsterdam'da her şey solda. Olması gerektiği gibi.
Yani en güzeli. Aynen öyle.
Şey Amsterdam yeni seçimler olmadı mı ya?
Olması gerektiği gibi. Neyse. Şimdi club'a doğru gidiyoruz.
Yeni oldu evet.
Arkadaşlar biz yine klasik yerimize geldik. Fincandayız. Leyla Chanel'i bekliyoruz.
Yemek yiyeceğiz.
Ve kahvaltı edeceğiz. Gerçekten dün gece yani açlıktan ölecektim falan sandım. Ama yaşıyoruz, iyiyiz. Arkadaşlar bugünkü hisleriniz nelerdir?
Çok enerjik uyandım ben.
Nedir? Ben de varım.
Ben de güzel ve mutlu uyandım.
Ben Halloween makyajımı silerken göz altlarım hala mordu. O yüzden belli ki <laughs> makyaj değilmiş, sadece uykusuzmuşum diye uyandım. Çok üzüldüm.
Ben makyajımı silmeden uyumuştum. Birazcık zorlandım
Ben de ben de.
Arkadaşlar ben makyajımı tuvalet kağıdıyla sildim.
<laughs> sabah. Kıyamam.
Tuvalet kağıdı. <laughs> Bu benim için çok büyük bir rezillik bu arada da neyse.
Ben de bu arada.
Senin de makyajın vardı.
<clears throat>
Görmedim mi?
Ben almadı ama galeriler aldı.
Biz de gideceğiz bugün birilerine.
Güzel.
Keşke
Arkadaşlar
Çok değil ama.
konuşsaydık, birlikte giderdik.
sonumuz.
Ama gene de o yani gene de.
Of. Tipim çok fena. Evet arkadaşlar, ikinci günden selamlar.
Selam arkadaşlar.
Ee, biz dışarı çıkıyoruz. Ve yani saati bayağı geç yaptık. E, dör, kaç saat? Dört oldu herhalde.
Anca. Evet öyle.
Ancak çıktık. Neyse ama zaten çok da böyle e, çok güzel planlarımız var şimdi. Fish and chips. Fish and chips yiyeceğiz. Ay öyle. Ben yanlışlıkla yanlış markete yürüdüm arkadaşlar, biliyor musunuz? Bir e, oradan bir kırk dakika falan kaybetmiş olabiliriz ama hiç sorun değil. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir bina? Çok güzel. Acayip iyi duruyor. Şu oha çok iyi çıkıyor. Bak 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 bak. Çok iyi çıkıyor. Neyse. Yürüyoruz. Oh my goodness. sıfır beşte.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Hava ne kadar kötü olsa da biz devam ediyoruz.
Şey senin böyle markete geldim.
Aa.
Biz amacımıza ulaştık arkadaşlar. Ay. National Express.
Çilek alalım hadi. Çilek.
Borough.
Çilek yemeye geldim. Çikolatalı.
Wow.
Hadi.
Wow. Evet. Geldik. Borough Market'in içerisindeyiz arkadaşlar.
Geziyoruz. Famous çileği bulacağız. Demir e, çilekli ve çikolata. Çilek Demir çok istedi ve kendisi normalde çilek çikolata sevmez bu arada. Kendisi çok işeli.
Ece bu Clemson'da da var.
Elpa, evet. Aa evet. Muhtemelen. Değil mi? Adları çok benziyor ya. Uludağ gazoz. Arkadaşlar çileğe geldik de bayağı sıra var. Ama çilek gerçekten aşırı güzel duruyor bu arada.
Mavi kızartılınca yapılı şey pişirince kırmızı oluyorlar.
Bilmiyordum. Bu ne? O ne diyor?
Bu ne? Bir şey.
Evet.
Bunlar pişirilince kırmızı oluyorlar. Zaten istakozları yanlış tasvir ettim.
Aa, şey almayı unuttum. Çatal sana.
Zaten.
Bak.
İşte burada ufak ufak atıştıracağız, sonra final.
Video bu.
Video.
Ha.
Hayır ama farklı tarz. Bir dakika bir daha yapacağım.
Borough Market'te yediklerimiz, denediklerimiz.
Çok güzel.
Bakalım.
Ben de kal. Duyacak sanki Demir. Duymayacak.
Bir bok dün.
Evet arkadaşlar. Bu sefer gerçekten intentionally isteyerek geldik.
Burası benim gelecek.
<clears throat> Keychain aldık.
Leş biraz geriye doğru.
Şu, çekiyorum.
En çok sefilim.
Hadi yürüyelim bari.
Sightseeing gezme. Çok arkadaşlar çok iyi. İnanılmaz. Ee, Big Ben. Gerçekten şu an bir e, şey experience oluyor.
Tam bir Friends Londra bölümü değil mi?
Turist <laughs> turist experience oluyor.
If you had like
Çok güzel. <gasps> Ne kadar güzel. Şuna bak.
E, bu içeriden de gidebiliriz bu arada.
Çok güzel. Gerçekten inanılmaz güzel bir parktayız arkadaşlar.
Şu kulüp.
Baksana.
Arkadaşlar çok yağmur yağıyor. Ben nefret ediyorum.
Oha gördüm. Hadi gidelim. Peki aynı...
Bakayım.
Çekmiyorum. Gidelim artık, gidelim.
Bakayım.
Üşendim.
Hmm.
Abi bence o heykel. Yok gerçek.
Değil hayatım.
Vay be.
Evet arkadaşlar, Buckingham'dayız.
Evet, Buckingham.
Keşke de kırmızı olsaydı.
Buckingham.
Griymiş bugün.
Buckingham Sarayı'ndayız. Evet.
Hava da gri. Adam da gri.
Çok haklısın Demir.
Aynen.
Bugün ama çok güzel.
Ben çekeyim seni.
Evet arkadaşlar. Buckingham'dayız.
Guard changing ceremony yokmuş.
Maalesef. O yüzden geri gidiyoruz.
Başka zaman.
Çok yağmur yağıyor ve ben nefret ediyorum.
Başka zaman. Görmüş olduk.
Neyse, görmüş olduk. Çok güzel oldu. Güzel bir gün.
Güzel bir
Devam.
Şey chips ye, şey chips.
Devam edelim.
Ben acıktım.
Evet, Fish and Chips'e doğru ilerliyoruz. Buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beş beş. O, o kızın interview'unu gördün mü?
Hangi?
Peki
Sarışın kızın. Thank you.
Aa.
Hayır, çok üzülüyorum.
Aa.
Size şaşıracağız.
Oha, şunlara bakın arkadaşlar.
Ya.
Metro çekmiş ve eksi altı olmuş.
Çok hoş görünüyor bütün binalar.
Evet, vlogumuzun son günleri.
Değil mi?
Evet.
Vlogumuz <laughs> son
Son saatleri.
Hadi.
saatleri.
Bir Londra tatilinde sonuna geliyoruz.
Londra trip'in sonuna...
Ama son Londra tatili değil.
Hayır, asla değil.
Hayır. Evet, şimdi...
Ben nereye gideceğiz bilmiyorum arkadaşlar yani.
Gerçekten biz nereye gidiyoruz acaba?
Çekeyim seni.
<laughs> Çok...
Tamam, sen anlat, ben sen kameramanım.
Evet arkadaşlar.
Canary Wharf'tayız.
<laughs> Wharf'tayız.
Şimdi bulamadı.
Ama hayır hayır yok. Düşün... Hayır evet arkadaşlar dedim. Ne yapacağımızı bilmedim. Neyse. Um, Canary Wharf'tayız. Geldik. Bakalım sizinle beraber keşfedeceğiz aslında.
Evet.
Evet, bugün
Ben de bilmiyorum. Buraya hiç gelmedim. İndik ve şu anda böyle bakıyoruz. Boş boş hiçbir planımız yok yani.
Sadece üç adım attık ve böyle ee, ne yapacağız? <laughs> Olduk birazcık.
bence bugün mental yorgunluğumuz buna yetiyor zaten.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Sıfır eforla gezmek.
Şuna çek, şunu çek.
Tren. <laughs> İyiyiz.
Bir, bir yerde bir maça falan bir şeyler içeriz.
Ya.
Maça içelim.
Bir maça, aa maça akar.
Hadi bir bakınalım, baktık pek bir
Aynen.
Evet.
varamıyoruz bir yere. Ben TikTok'tan açar ne yaparız diye bakarım.
Evet evet.
Evet evet çok mantıklı. Ama metro şey me, metro çıkışımız tube çıkışımız çok güzeldi.
En kötü beraber gideriz.
<laughs> Tube. <laughs>
Bugün aa, Demir yok bu arada yanımızda.
Evet.
Bugün kız aynen de, Demir aramızdan ayrıldı ve şu anda üçümüz kızlar olarak devam ediyoruz.
Demir kaybet.
Demir tempoya ayak uyduramadı.
Aynen öyle. <laughs> Yok Demir ama dün işte şeyde falan gittiniz ya, o da biraz şey yaptı.
Aa, evet.
O, o migrenini, o migrenini şey yapmış olabilir, bayağı etkilemiş olabilir.
Yosuke. Kıyamam. Evet.
Em,
Yosuke Yukimatsuku'yu izledik Demir'le. Yosuke Yukimatsuku'nun e, seti vardı. Orada birazcık...
Matsuko mu?
Ha?
Matsuko mu adamın adı?
Soyadı.
Hayır. Japon, Japonlar soyadını ilk söylemiyor mu?
Ben de mevcut değil bu bilgi şu an için, ne yalan söyleyeyim.
aa öyle bir şey. Evet evet.
Herkes Yosuke Yosuke diye bağırıyordu.
O Ç- Çin değil miydi o ya?
Hayır, Japon o adam.
Şey, Japon, Japon.
Öyle mi?
Evet evet.
He.
O adamın da şöyle inspiring bir şey, bir hikayesi var.
Bizim tamam neyse. Heh.
Ee, kendisi inşaat işçisi, sonra kanser olduğunu öğreniyor. Sonra diyor ki o zaman hani bütün her şeyi bırakıyorum ve hayatımı yaşamaya başlayacağım ve D J olacağım, hayallerimi takip edeceğim diyor. Sonra D J oluyor ve Boiler Room seti çok ünlü oluyor. Ünlü oluyor ve böyle bir D J'lik kariyerine şey yapıyor.
Yani iyileşiyor adam yani.
Kanserli hikayesi.
Şey öyle.
Sanırsam ben onu o kadar araştırdım.
İyileşiyor, iyileşiyor,
<laughs> Ha,
Ben
iyileşiyor.
iyileşiyor mu?
baktım.
Ben de biliyorum. Hı hı.
beş yıldır falan cancer free'miş.
Aynen.
Oo, çok iyi, çok sevindim.
Aynen aynen. Ben evet çok.
<laughs> Oh.
Aslında bu da bize bir işaret.
Hayır evet, çok tatlı bu arada, iyiydi.
Hayallerimizi takip etmek için.
Evet. Pes etmememiz için. <laughs> Sakin.
Nereye gidiyor? <laughs> Asla pes etmeyin. Seninki çok ilginç çekiyor.
İlginç mi çekiyor?
Benim tuşlarım böyle değil.
Kamerada çıkmadı.
Ay ben gidip telefonumu alayım.
Dur.